Sevgili muhtarlarımız, çok değerli sağlam taşlılar, civar köylerden gelen çok sevgili köylü kardeşlerim, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Çok değerli dostlarımız, bugün sizlere beraberce geldiğimiz arkadaşlarımızdan bahsedeyim. İl Başkanımız Soner Çizen var aramızda. Mustafa Yer kardeşim, tanırsınız, Vali Muaviniydi, milletvekili adayımız. Mesut Özcan kardeşimiz, milletvekili adayımız. Hakan Şık nerede?
Geldim, geldim, buradayım.
Hakan Şık kardeşimiz, milletvekili adayımız. Ve teşkilatlarımızla beraber size geldik. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlarım, on iki Haziran'da bir seçime daha gidiyoruz. Sekiz buçuk yıldan bu yana AK Parti iktidarları Türkiye'de çok önemli reformlar yaptı. Sağlıkta, altyapıda, adalette, tarımda, çiftçimizde, esnafımızda çok önemli değişiklikler yaşandı. Türkiye istikrara kavuştu. Türkiye Tayyip Erdoğan'la berekete kavuştu. AK Parti'ye istikrar geldi. Değerli dostlarım, biraz önce bir kardeşim diyor ki bana şurada ileride, ya diyor biz diyor sabahtan beri sessiz sakin oturuyorduk. Birden AK Partililer geldi, havamız değişti, istikrar geldi, sağ ol, var ol, işte orada beni selamlıyor. Kardeşlerim, bakın gerçekten bu ülkeye sekiz yıldan beri istikrar geldiyse, faizler düşüyorsa, ağzımızın tadı geldiyse, ekonomide enflasyon düşüyorsa, Türkiye dünyada en itibarlı bir ülke haline geldiyse AK Parti sayesinde, ama her şeyden önce onun genel başkanı, başbakanımız, dünya liderimiz Recep Tayyip Erdoğan sayesinde bu duruma geldi. Şimdi hani bir söz var, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. O kadar hizmet ettik ki, o kadar çok şey kazandı ki Türkiye. Burada bunları ben size saymaya kalksam saatlerce ama saatlerce konuşmam lazım.
Hastanelerde rehin kalıyorduk. Hastanelerde sıra alıyorduk. Hastanelerde bıçak parası veriyorduk. Hastanelerde yatak bulamıyorduk. Hastanelerde muayene olamıyorduk. Şimdi hepsi tarihe karıştı. Herkes istediği hastanede bıçak parası ödemeden sağlığına kavuşuyor, muayene oluyor, tedavi oluyor. Kimin sayesinde? AK Parti sayesinde, Recep Tayyip Erdoğan sayesinde. Değerli kardeşlerim, okullarda eğitim çok sıkıntılıydı. Çocuklarımızın kitaplarını bedava getirdik, verdik. Şimdi hiç kimse okullar açılacak, dertleneceğiz, ne yapacağız, nereden kitap bulacağız diye düşünmüyor. Evet, kitaplar masalarda hazır. Şimdi daha da ileriye gidiyoruz. Artık bundan sonra bu yıldan itibaren böyle şu kadar küçücük iPad bilgisayar dağıtacağız bütün çocuklara. Kitaplar bunun içerisinde olacak. Düğmeye basacak Türkçe dersi, düğmeye basacak matematik dersi ve artık kitap taşımak derdine de son veriyoruz. Her çocuğun elinde bilgisayarla eğitim öğretim yeniden dizayn ediliyor. Çok değerli kardeşlerim, dünyada çok itibarlı bir ülke haline geldik. Çok şükür bugün yetmiş bir ülkeye vize almadan gidebiliyoruz. Paramız bütün dünyada en saygılı hale geldi. Paramızdan altı sıfırı atarken dediler ki enflasyon patlar, faizler patlar, ne yapıyorsunuz dediler. Ne oldu? Paramızdan altı sıfır attık, Türkiye'ye paramıza bereket geldi, istikrar geldi. Şimdi bakın sekiz yıldan bu yana bir buçuk T L eşittir bir dolar. İstikrarı bu işte. E, döviz fiyatları her gün değişmiyor. Her gün hayat pahalılığı değişmiyor. Fiyatlar değişmiyor. Pazarda her gün etiketler değişmiyor. İşte ekonomik istikrar dediğimiz olay bu. Çok şükür ülkemizde bu istikrar devam ediyor. Değerli dostlarım, geçenlerde bir olay anlatacağım size. Yozgat'ta dağın başında bir çoban kardeşimiz kalp krizi geçirmiş. Yanındaki de bayılmış. Yanındaki arkadaş telefonla yüz on iki ambulansı arıyor. Bir helikopter geliyor, o dağ başından çoban kardeşimizi alıyor. Müdahale yapılıyor kendisine helikopterde. Biraz sonra gözlerini açıyor, başlıyor gülmeye. Niye gülüyorsun diyorlar. Ya diyor ben öldüm, cennete geldim de bu başımdakiler melekler mi acaba diye gülüyorum diyor. Bunlar arkadaşlar hayal bile edilemezdi. Şimdi nerede Bir hastamız varsa ambulans geliyor, helikopter geliyor, uçak geliyor, onu en yakın bir hastaneye ulaştırıyor. İşte biz bunun için Yaradan'ı severiz. Yaradan'dan ötürü dediğimiz olay bu. İnsanı seviyoruz, sizleri seviyoruz. Benim insanlarım, benim insanlarım hastaneye gittiğinde öteleniyordu. Bugün git, yarın gel. Bugün muayene yok. Bugün tedavi olamazsın. Bıçak parası ver. Muayenehaneye gel. Gibi hepimiz hastanelerde itilip kakılıyorduk. Şimdi ne oluyor? Hastaneler hizmet etmek için yarışıyor. Çünkü ne kadar hastaya bakarsa o kadar para alacak doktor. Bu nedenle artık hastanede başhekimler, doktorlar aman ben hizmet edeyim, ben bakayım diye kuyruğa girdiler. İşte insana saygı bu. AK Parti'nin insana verdiği değer bu. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli dostlarım, çok şükür bugün biz geldiğimizde sekiz buçuk yıl önce çiftçimizin hali perişandı. Çiftçimiz yüzde yüz yirmi sekiz faizle traktör alıyordu. Yüzde elli altmış faizler vardı bu ülkede. Enflasyon yüzde otuz beşti. Hayat pahalılığı çok yüksekti ve çiftçimizin çok büyük borçları vardı. Geldik, bütün bu borçları yeniden yapılandırdık. Tarım kredi kooperatiflerine çiftçimizin borcunu sildik. Ondan sonra düzenli, çok düşük faizle verilen krediler sayesinde çiftçimiz bugün hamdolsun çok çok iyi duruma geldi eskiye göre. Bakın sadece iki buçuk yılda arkadaşlar iki, Tekirdağ'da üç bin yedi yüz doksan altı traktör satıldı. Şimdi gidin traktör almaya bir ay, iki ay, üç ay sonrasına gün alabiliyorsunuz. Neden? Çünkü alım gücü arttı, herkes traktör almak için sıraya girdi. Daha geçen hafta ayçiçeği desteklemeleri dağıtıldı. Tekirdağ seksen altı trilyon para girdi çiftçimize. Ve süt konusunda bir sıkıntı vardı. Biliyorsunuz süt fiyatları biraz düşmüştü. Buna müdahale ettik. Dışarıdan süt protein ithal etme izni kaldırdık. Bu protein iznine e, protein getirilmesi izin vermiyoruz. Bu bizden önce yapılmıştı. Daha Tansu Çiller döneminde, Mustafa Kara, e, Kara, Murat Karayalçın döneminde o kaldırıldı. İkinci konu, süte olan destek yüzde yüz artırıldı. Dört kuruş olan destek sekiz kuruşa çıkartıldı. Süt tozuna teşvik sağlandı ve artık süt tozu teşvik primleri üç ayda bir ödenmeye başladı. Süt konusundaki sıkıntı da artık izale oldu. Bundan sonra inşallah süt üreticileri daha çok üretim yapacaklar ve daha çok kazanacaklar. Değerli dostlarım, Bugün çok şükür Ziraat Bankası'na gittim, Tarım Kredi'ye gittim. Çiftçilerimizin artık geri ödenmeyen kredisi yok. Herkes zamanında kredisini ödüyor, yeni kredisini alabiliyor. Bu ne demektir? Bu alım gücümüzün artması demektir. Biz iktidara geldiğimizde yüz seksen dört liraydı en küçük, yani e, vatandaşımız asgari ücret dediğimiz en düşük ücret yüz seksen dört liraydı. Şimdi altı yüz otuz lira. O zaman yüz kilogram ekmek alınıyorsa şimdi iki yüz kilogram ekmek alınabiliyor. Dolayısıyla altı yüz otuz liranın alım gücü de bu vesileyle artmış oldu. Mazot konusunda arkadaşlar bir fiyat meselesi konusunda bir e, konu var.